Değil, çok çok güzel. Siz bir antrenmanını izleseniz bana katılırsınız. Bu şekilde inanıyorum. Hüseyin kaliteli bir sporcu. Tekmeleri çok güzel. üç metreye kadar tekme atıyor. İnanabiliyor musunuz? üç metreye kadar.
Evet, e, üçüncü round heyecanlı başladı. Teymuraz Basiladze ikinci roundu ortada bitirmenin gazıyla üçüncü roundda da acaba atak dövüşürsem bir şeyler yapabilir miyim, puan toplar mıyım düşüncesiyle sanıyorum e, heyecanlı başladı ama
E, Teymuraz kesildi. Biraz e, kondüksiyonu zayıf zannedersem. Dikkat ederseniz ağzı açıldı. Nefes alamıyor şu anda.
evet.
E, Hüseyin bilmiyorum, ben e, performanslı görüyordum. Daha performans göstereceğini düşünüyordum. E, biraz heyecan mı var anlayamadım.
Birinci rounddaki, birinci rounddaki atak başlangıcından ben belki de gecenin ilk knockout'unu görürüz gibi bir izlenim edindim ama e, ikinci roundda Hüseyin de düştü biraz. Karadeniz kaplanımız düştü biraz.
E, Karadeniz Cup
Ona bir avuç fındıkla bir arada bir takviye gerekebilir.
şu anda iki avuç fındık yedirmek lazım ona. Bu sefer ringde tutamayız falan.
Hüseyin Oflu Amerika, İngiltere, Avusturya, İtalya, Çek Cumhuriyeti, İrlanda ve Rusya'da, yani hiç de yabana atılmayacak uluslararası bir tecrübesi var Hüseyin Oflu'nun. Ve şu anda tekrar maç başladı. İnanılmaz bir müsabaka var.
Tekmeli
Gerçekten iki sporcu da yorulmuş olsa gerek ki böyle hareketli hamlelerin sonunda birbirlerine sarılarak biraz zaman kazanıyorlar. Nefes arası mı veriyorlar acaba?
e, yok. O sarıldıkları zaman daha çok yoruluyorlar.
Öyle mi?
Evet. O, o arada e, daha çok enerji sarf ediyorlar.
Peki neden oluyor bu sarılmalar?
Daha çok yoruluyor. Şimdi o sarılmalar karşı taraftan gelecek bir kontraya karşı kendilerini koruduklarını zannediyorlar. Halbuki orada da sağlam bir clinch çekip diz atabilir ya da clinch çekebilir. Ee, bilmiyorum, akıl mı edemiyorlar e, ya da biz onları anlayamıyor muyuz? Orada, orada mı olmak lazım e, onları anlamak için?
Belki de belki de hani e, saatlerce taktik veriyorsunuz, antrenmanlar yapıyorsunuz ama burada üçer dakikalık üç roundda o anlatılan her şeyi uygulamak çok da kolay olmuyor. Maç heyecanıyla anlatılan her şeyi unutabiliyor.
Evet.
Aynen bir bilgi yarışmasında çok kolay, cevabını bildiğiniz çok kolay bir sorunun cevabını unutmak gibi olabilir.
Spor, sporcuların, Sayın Cem Arslan, sporcuların çok kötü, çok kötü bir darbe aldı.
Şimdi şimdi bu arada bu arada Teymuraz Basiladze'nin sağ kaşı, sağ kaşı açılıyor.
Çok kötü.
İstanbul Ortopedi Merkezi hemen olaya müdahale ediyor. Uzman tıp ekibimiz hemen olaya müdahale ediyor ve e, sağ kaşta oldukça büyük bir açılma mı var, yoksa o kan akışı bizi yanıltıyor mu?
Kafanı eğme dedim sana. Kafanı eğme.
Devam edecek nitelikte mi?
Sizin, sizin bahsettiğiniz doktor kararıyla e, her an maç bitebilir ya da knockout görülebilir bu maç.
Oynatma, tamam. Çek çek çek. Tamam tamam çek.
E, az sonra belli olacak.
Çek çek çek. İyidir oğlum.
Evet, maç bitti.
Evet, evet, e, Cengiz Gök, Cengiz Gök, ulusal hakemimiz Cengiz Gök e, hakem kararıyla maçı nihayete erdiriyor.
Maç bitti Cem Arslan. Hüseyin Oflu hakem ve doktor kararı.
Hakem ve doktor kararıyla
Hakem ve doktor kararıyla maç, evet, maç kırmızı köşe.
doktordan aldığı doktordan aldığı tavsiyeyle maçı bitiriyor.
Evet.
Ve e, zaten tahminlerimiz gerçekleşiyor. Hüseyin Oflu'nun Teymuraz Basiladze'nin karşısında bu maçı galip.
Hüseyin'in e, heyecan olmasaydı üzerinde ben e, şu maçı ilk roundda bitireceğini düşünüyordum. Ama heyecanlı olursa yine bu saatlere kalır, hatta puanla bitebilir diye düşünüyordum.
Ama sevgili e, Cevdet Hocam, Cevdet Sabur Hocam, e, herhalde Türk seyircisinin önünde o kadar da kolay değil.
E,
Evet, Mustafa Özben'e bağlanıyoruz.
Evet, değerli değerli A T V Avrupa izleyicileri,
değişelim.
değerli misafirlerimiz, değerli misafirlerimiz, değerli A T V Avrupa izleyicileri, az önce gerçekten müthiş bir mücadele izledik.
E, Faysal abiyle sizi baş başa.
Her iki sporcuyu da hep birlikte bir kez daha alkışlayabilir miyiz lütfen? Hüseyin gerçekten müthiş bir mücadele ortaya koydu. Şimdi ulusal hakemimiz Sayın Cengiz Gök kazananın elini havaya kaldıracak. Ve işte kazanan hakem ve doktor kararıyla kırmızı köşe Hüseyin Oflu. Evet değerli misafirlerimiz, sporcularımıza kupalarını